Herkese selam arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber paranormal olaylarınızı okuyorum arkadaşlar. Siz tam 14 tane yok. 14 tane değil. 10 tane <laughs> 10 tane olay yazmışsınız. Ben de onları okuyacağım arkadaşlar. Bu videoyu biraz aksattım. Bir ay oldu arkadaşlar. Ama arkadaşlar ben bunu videoyu aslında Şeker ve Punk'la çekmek istiyordum. Ama bu aralar Şeker ve Punk'la video çekemiyorum. Ama belki yakında gelebilir. Yani bu yüzden sürekli yorumlarda şey yazmayın. Niye Şeker ve Punk'la video gelmiyor falan yazmayın. Ama Duman'la gelir. <laughs> Duman'la gelir arkadaşlar. Duman'la ama şey gelir arkadaşlar. Yani alt yazılı gelir. Sesli gelmez ama bir şey olmaz. Neyse, şimdi okumaya başlayacağım. Bu arada bu videoyu aksattığım için tekrar özür dilerim. Ama sonuna geldi. <laughs> Şimdi o zaman ilk olarak şekerin muzlu sütü yazmış. Hep de ilk olarak şekerin muzlu sütü denk geliyor. Şaka mı? Gerçekten hep o denk geliyor. Neyse. <laughs> Paranormal olay. Şimdi pek inanmayacaksınız ama yine de anlatayım. Şimdi ben evde tektim ve kuzenim gelmişti. Saat 11'de biz kuzenimle korku filmi açtık ve onu izlerken dışarıdan bağırma sesi geldi. Biz filmden sanmıştık, sonra yine bağırma sesi geldi ve bu sefer dışarıdan olduğunu anladık. Sonra saat 2.30 olmuştu. Biz de yatmaya çalışmıştık. Ama tavandan sesler geliyordu ve dışarıdan bağırma sesi devam ediyordu. Biz zar zor uyumuştuk. <laughs> Bu arada çok değişik ama ben korkmazdım, sadece gülerdim o bağırma sesine. <laughs> Ama bağırma sesiyle de bir uyumak gerçekten zor olurmuş. Şimdi Lia yazmış. <laughs> Şimdi biz yeni okula tuvalete gitmiştik. O tuvalette adamlar vardı. Adamlardan biri durduk yerde garip sesler çıkarmaya başladı. Ben arkadaşımı bekliyordum. O da çok korkmuş. Hemen sınıfa gittik. Sonra o tuvalete baktığımızda sararmış izler vardı. Bizim okulda sınıfların kapılarında ufak bir cam var. Dersteydik ve boştu. Mat hocası gelmemişti. 2 gün yoktu. Biz Charlie Charlie oynarken camdan ben ve arkadaşım aynı adamı gördük. Çok korkunçtu. Bu arada gerçekten çok iyi. Ha bu arada arkadaşlar paranormal olaylarınıza puan vereceğim. Korkunçluğu falan diye. İlk olarak şekerin muzlu sütüne ben Onda 3 veriyorum çünkü bence olabilir yani. Ama biraz korkunçluğu da var. O yüzden onda 5 vereyim. Lia'nınkine de onda 8 veriyorum. Çünkü çok paranormal bir olay. <laughs> Şimdi Punk'un bavulu yazmış. Ben dışarıya çıkmıştım çünkü arkadaşımla buluşacaktım. Arkadaşımla buluştuk ve dışarıda geziyorduk. Sonra bir adam bizi takip etmeye başladı. Biz ilkten yolumuz aynıdır falan dedik ama gerçekten bizi takip ediyordu. Biz korktuk ve kalabalık yerlere gittik ama bizi takip ediyordu. Biz kaybolduğumuzu fark ettik ve çok korkmuştuk. <laughs> Ay. Sonra neyse ki bir tane marketten yolumuzu bulabildik ve koşa koşa evlerimize gittik. Aa, bu bir gerçekten değişik ve korkunç bir olay. Ben buna onda 8 veriyorum. Daha paranormali vardır. Şimdi Star keddys yazmış. Ben kuzenlerime gitmiştim. Kuzenlerimle dans yapıyorduk. Aynı biz. Aradan 5 saat geçti. Saat gecenin 12'siydi. Bir tane kuzenimiz erken uyuduğu için yatmıştı. Biz beraber mutfakta tarif deniyorduk. Ondan sonra mutfakta kimse hareket ettirmemesine rağmen bir tane mutfak malzemesi hareket ediyordu. Biz biraz korktuk. Sonra devam ettik. <laughs> Ay gülesim geldi. Tarifi bitirdikten sonra kediyi izleyip yedik. Ay yerim ben sizi. <laughs> Ay. Böyle şeyler yazınca çok mutlu oluyorum. Saat geç olduğu için uyumaya karar verdik ve saat gecenin 3'ünde hepimiz bir anda uyandık. Çünkü ayak sesleri geliyordu. Her yere baktık ama kimse yoktu. Geri uyuyacakken kapı zili çaldı. Kim o dedik, cevap vermeyip zili yine çaldı. Biz korktuk, açtık ve o kişi <laughs> annemmiş. Ayak sesleri de alt komşudan gelmiş. Vay, bu arada bir şey söyleyeceğim. Ayak sesleri nasıl alt komşudan gelebiliyor? Üst komşudan gelmesi gerekmiyor mu? Neyse. <laughs> Ben buna yine onda 7,5 vereceğim. Bu da gerçekten çok komik ve güzel bir olay bence. <laughs> Şimdi Şeker Fan yazmış. Benim videoya alın lütfen. Videoya alındın. <laughs> Şimdi ben okuldaydım. Okulda arkadaşlarımla tiyatro salonuna gitmiştik. Eğleniyorduk. Eğlenirken bir anda ışıklar gitti. Tiyatro salonuna çıkacakken kilitli olduğunu gördük ve orada 2 saat... Bunun gerçek olduğunu inanmıyorum. <laughs> 2 saat kaldık ve ışıklar olmadan hocalar dersten kaçtığımızı falan sandı. Ondan sonra bir hoca tiyatro salonundan bir şey almaya gelmişti ve bizi gördü, bizi kurtardı. Buna ben pek inanamadım. Bu gerçekten tam bir paranormal olay gibi bir şey.
Ben buna onda 2 veriyorum çünkü ben korkmazdım, eğlenirdim. O tiyatro sonunda o kadar eğlenebilirdiniz ki biraz da ondan düşün. <laughs> Şimdi ben Şeker Lover yazmış. Anne. Şimdi ben evde telefonla oynuyordum. Sonra bir anda duvardaki resim hareket etmeye ve bana gülümsemeye başladı. Bu belki de psikoloji olarak da olmuş olabilir. Bayağı korkmuştum. Aradan 2 gün geçmişti ve uyuyacaktım. Tam uyuyacakken resim yine güldü. Ve bir anda arkama bir el dokunmuş gibi oldu ve ben tabii <laughs> annemin yanına gittim. <laughs> Çok mantıklı olanı yapmışsın ama aferin sana. Ben olsam ben de öyle yapardım. <laughs> Ben bu anıya onda 10 veriyorum ya. Bu bence en korkuncuydu şu anda. Şimdi Punk AŞM yazmış. Beni videoya alın, alın dün. <laughs> Anne, şimdi ben okuldaydım. Okulda midem bulanmıştı. Hocadan izin alıp tuvalete gittim. Ve tuvaletimi yaptıktan sonra gidecekken kapıyı açamadım. Kapıyı zorladım ama yine açamadım. Ondan sonra biraz strese girdim ve kapıyı tekmeledim. Ama açılmadı. Sonra 30 dakika orada kaldım. Teneffüs çaldı ve teneffüste birisine tuvaletten yardım istedim. <laughs> O da hocaya söyledi, beni kurtardılar. Çok kötüydü. Bu gerçek mi gerçek değil mi bilmiyorum ama çok gerçek gibi anlatmış. Ben buna onda 7 veriyorum. Veya 6. 6'lıktan bu şey. Şimdi Şeker'in bavulu yazmış. Ben okula gitmiştim. Okulda öğle arasıydı. Ben arkadaşımla, o da keddys fanı. Wow! <laughs> Beraber şekerle alakalı konuşuyorduk. Ve sonra tuvalete gitmeye karar verdik. Ve tuvaletler 3 tane vardı. İkincisinde tuvaletten değişik sesler geliyordu. Biz merak ettik ve birisi var mı dedik ama kimse yoktu. Ve bir anda ışığın kapanıp açıldığını gördük ve çok korktuk ve kaçtık. Ve. <laughs> Bence bu da biraz bir paranormalliği var. Yani bu yüzden ben onda 7 veriyorum. Yani bir değişik bir anı. <laughs> Şimdi son olarak arkadaşlar son kişim yazmış. Keddys Fans yazmış. Annem, babam ve ablam anneannemlere gitmişti. Ben evde tektim. Evde tekken her zaman kedi izlerim. Ve yine kedi izlemiştim. <laughs> Ay çok mutlu oluyorum. Hatta kendime çekirdek kola yapıp oh, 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 oh. Çok iyi. Gayet iyiydi. Ama internetler ve elektrikler bir anda gitmişti. Ben çok korkmuştum. Yatağıma gidip lambaların hepsini yaktım. Çok mantıklı. Ve uyumaya karar verdim. Bu mantıksız bence. Ben uyuyamazdım ki. Sonra saat gece 2'de uyandım. Elektrikler ve internet gelmişti ama ben gece olduğu için lambaları kapatıp geri uyudum. Ama uyumadan odamdaki resmin <laughs> bana gülümsediğini gördüm. Korkudan yastığın altına girdim ve uyandığımda o resmin olmadığını gördüm.
10'da 1000 milyon 9862 bin 958 veririm ben bu anıya. Çok korkunç bu arada. En sevdiğim yer ne biliyor musunuz? Odamdaki resmin bana gülümsediğini gördüm. Korkudan yastığın altına girdim ve uyandım ve resmin olmadığını gördüm. Çok korkunç bu. <laughs> Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın.